Bu haftaki konumuz topan kefal, has kefal. Haydi topan kefali tanıyalım. Topan kefal Haziran ve Ekim ayları arasında Karaburun'dan sürüler halinde üremek için göç ederler. Topan kefalin sırtı oldukça siyah renkte, burun yapısı bir köpek balığını andırır ve elips şeklindedir. Bu siyahlık kuyruğuna kadar ilerler. Topan kefalin alt karın bölgesi beyaz renkte, yukarıya doğru giderek siyahlaşan renk tonuna sahiptir. Sırtı da koyu siyahtır. Topan kefalin vücudu bir torpil şeklindedir ve çok hızlıdır. Sürüler halinde yaşar. Topan kefalin gözüne gelecek olursak gözleri iri ve siyah renktedir. Bu da ona özel bir görme yeteneği verir. Bu gördüğünüz topan kefal havyarlı bir kefaldir. Karnı şiştir. Çakı veya falçata yardımıyla havyarı çıkartılır. Kanı temizlenerek, tuzlanarak kurumaya bırakılır. Bir hafta 10 gün sonra kurumaya bağlı olarak bal mumuna yatırılır. Bu bal mumu onu kaplar ve sapsarı kalmasını sağlar. Bir balık yumurtasının değeri sapsarı ve yumuşak olmasından geçer. Bu da üreticinin becerisiyle alakalıdır. Ekonomik değeri havyarın çok yüksektir. 4-5 adet havyar kurusu 1 kiloya denk gelmektedir. Bu kefal türlerinin kendine has bir kokusu vardır. O koku çok güzeldir. Tekneye aldığınızda bu kokuyu kesinlikle hissedersiniz ve hiçbir kefal türünde bu koku yoktur. Havyarın vitamin ve mineral açısından oldukça zengin olduğunu söylemeden geçmeyelim. Çok yararlı, çocuklarımız için de çok yararlı bir besindir. Fakat tansiyon ve hasta olanların dikkat etmesi gerekir. Çok enerji veren bir besindir. Kefalin pişirme yöntemine gelirsek tavası, ızgarası, fırında ve mangalı yapılabilir. Özellikle Temmuz ve Eylül ayları arasında çok lezzetlidir. Birazdan havyarı göreceğiz. Bu havyarlar bal mumuna yatırılmış havyarlar. İşte görüldüğü gibi sapsarı bal mumuna yatırılmış ve kurumaya bırakılmış havyarlar. Burada yine satışa hazır gelmiş bir havyar. Bu görmüş olduğunuzda erkek topan kefaldir. Bunun karın kısmını sıktığınızda sütümsü bir sıvı akar. Bu sıvıdan da erkek ve dişi olduğunu anlarsınız. Eğer süt varsa erkektir.
Ekonomik değeri çok yüksektir ve çok lezzetli olan topan kefal her zaman yazların vazgeçilmezidir. Herkese afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.